Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dolap temizliği yapacağım. İlk önce dolabımdaki malzemeleri indirmekle başlayacağım. Ee, hazır dolabım boşken, alışverişe gitmemişken temizleyeyim. Çünkü doluyken temizlemek daha daha zor oluyor. O yüzden e, şimdi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise suyumuzu hazırlamaya başlayacağız. Ben beyaz sirke kullanacağım. Ayrıyetten de karbonat kullanacağım. Şunu şöyle bırakalım. Şunları ben tekrardan göstereyim. Evet. Şimdi ılık bir suyu, ılık su açacağız. Ilık suyumuz dolsun. İçine beyaz sirkemizi dökeceğiz. Yarım çay bardağı kadar. Ardından karbonatımızı ekliyoruz. Suyu kapatabiliriz. Bir yemek kaşığı kadar ekliyoruz. Bezimizi suyun içine koyuyoruz. Ve bununla dolabımızı güzelce sileceğiz. Dolabımdaki bütün cam olan çıkan malzemelerin hepsini çıkaracağım. Evet arkadaşlar, dolabımı boşalttım. Sadece şu çıkmadı. Onu da kapıdan dolayı çıkmadı sanırım. Olsun, onu da üstten sileriz zaten.
Bu dolabın içi değil de e, bu rafları insanı yoruyor sadece yıkaması. Ama onu ben birkaç tanesini burada yıkayarak size göstereceğim. Sonrasında banyoda götürüp yıkayacağım. Çünkü burada çok zor yıkanıyor. Lavabom küçük olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi ise e, camları yıkayacağım. Normal deterjanla yıkayabilirsiniz. Direkt böyle. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, dolabımı temizledim. Şu şekilde göstereyim içini. Böyle. Çok güzel oldu. Şimdi raflarını yerleştireceğim.
Ve sonunda bitti ama ben de bittim. Şöyle göstereyim. Tertemiz oldu. Böyle göstereyim. Benim şuraya ne döküldüyse çıkmadı. İyice şey yaptım ama. O zaman şimdi e, eşyaları yerleştirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, hepsini yerleştirdim bu şekilde. Şuraya konservedekileri koydum. Ondan sonra buraya yumurtamı, yağımı koydum. Yoğurdumu, turşumu, kahvaltılıklarımı koydum. Buraya da pasta malzemelerimi, et bulyonumu, tavuk bulyonumu falan koydum. Buraya yumurtalık zaten. Burada da eşimin ilaçları var. Soslarımız falan var. Bu şekilde mutfa- şey dolabım boşken temizleyeyim dedim. Yoksa malum alışveriş yapacağız ve yine dolacak. O zaman hiç temizleyemeyeceğim. En iyisi böyleydi. Buzdolabı temizliğimi nasıl yaptığımı zaten gördünüz. Sirke, karbonat ve ılık suyla yaptım. Bu kadardı. Böyle. Evet. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.